Merhaba merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, morali yerindedir. Bugün on Haziran iki bin yirmi beş günlerden salı. Öncelikle hepinizin geçmiş Kurban Bayramı'nı tebrik etmek istiyorum. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bayram tatili boyunca sizlerle çok fazla e, video çekip bilgilendiremedim. E, gelişmeleri muhtemelen hepiniz yakinen takip ediyorsunuzdur. E, gümüş bir patlama yaptı. Tabii bu bizim için e, nasıl diyeyim, sürpriz olan bir şey değildi. Sadece zamanlamayı bilmiyorduk. Ve bu patlama da bizim arzu ettiğimiz seviyelerden çok çok uzakta ama bir başlangıç olarak kabul edebiliriz. E, gün içerisinde otuz altı dolar seksen sente kadar çıktı bir ons gümüşün fiyatı. Ve şu anda altın gümüş rasyosu doksan doksan bir arasında gidip geliyor. Yani kendi yaptığım short videolarında da bulabilirsiniz. Elimdeki altınları bozup yerine gümüş almıştım. Birçok takipçi, izleyici tarafından tenkit edildim. Ya sen ne yapıyorsun, yüz beş, yüz altı, yüz yedilere kadar çıktı. Ama o yüz beş, yüz altı, yüz yedi anlık çıktı yani. yüz üç, yüz dörtteydi, hani bozdurulabilir seviye buydu. Bir de, e, yani onu yakalamak herkesin harcı değil. Dediğimiz gibi biz yani çoğu yorumcu da bunu yapıyor, finansal yorumcu. Hiçbir malı en, te-, en dipten alıp en tepede satma şansın zordur. Yani bunu yıllarca trading yapan insanlar ömrü boyunca birkaç kere anca denk gelebilmiştir. Ama makul, ya tırnak içinde makul seviyelere yakalandığı anda yapmanız gereken işlemi yapmakta fayda var. Ben de rasyoyu, altın gümüş rasyosunun doksan beşe yükseldiğini gördüğüm anda bu benim için bir fırsat, bir fişek çaktı ve dolayısıyla elimde uzun zamandan beri, e, saklamış olduğum yedi ons fiziki altını götürerek her bir ons karşılığı doksan dört doksan beş, e, ons gümüşle, yani ona tekabül edecek olan gümüşle, e, değiştirdim. Hamdolsun bundan da zaten hiçbir zaman pişman olmadığımızı size defalarca belirtmiştim. Ve bugün de, e, ne kadar isabetli bir karar aldığımı da görmüş oluyorsunuz. Ha tabii bazı tenkitler olabilir. Ya bekleseydin yüz üçten yüz dört, ya tamam öyle ama doksan beşten ya aşağı düşseydin olacaktı. Ve ben, e, bütün yaptığım yorumlarda, çalışmalarda, analizlerde şunu, e, sık sık dile getiriyorum. Altın gümüş rasyosunun öyle seksen, doksan, yüz seviyeleri olması mümkün değil.
Çünkü e, yer kabuğunda her bir kilo altına karşılık on sekiz on dokuz kilo gümüş var. Ta binlerce yıldan beri ise çıkarılmış olan miktarların birbirine olan rasyosuna bakarsak bu altıdır. Ve bulunabilir, yani çıkarılmış ama elektronik cihazlarda, tıbbi cihazlarda, diş dolgusunda, işte film tab etmede, orada burada, uydularda, su arıtma sistemlerinde, elektrikli araçlarda vesaire kullanıldığı zaman geriye gerçekten saf külçe halinde bulunup da e, satılabilecek miktarsa bire üç. Yani her bir ton altına karşılık üç ton gümüş anca bulunuyor. Ve bu her geçen gün milenyum çağına girdik biliyorsunuz. Yeni teknolojik ürünlerde gümüş kullanımı her geçen gün daha da artıyor. Hem teknolojik ürünlerin miktarı artıyor. Yani şöyle düşünün, on yıl önce yılda bütün dünya genelinde kaç milyon tane cep telefonu üretiliyordu? Kaç milyon L E D televizyon üretiliyordu? Kaç milyon tablet, kaç milyon Bluetooth kulaklık vesaire. Elektronik cihaz ne kadar aklınıza geliyorsa, kaç milyon elektrikli araba, kaç milyon adet su arıtma sistemleri, kaç adet uydu vesaire. Bunların hepsini üst üste koyun. Bugün ne oldu? Ve önümüzdeki yakın gelecekte bir iki üç yıl içerisinde bu miktarlar ne olacak? Sizce bu miktarların üretimi artacak mı? Aynı mı kalacak, düşecek mi? Ki yani yapay zekaya da sorun, nereye sorarsanız sorun, hepsi diyor ki size bu bahsettiğim e, teknolojik ürünlerin kullanımı önümüzdeki günlerde, aylarda, haftalarda, yıllarda artarak, belki de katlanarak devam edecektir. Dolayısıyla gümüş talebi de tüketimi de buna bağlı olarak artacaktır. Haliyle bu bire üç olan fiziki rasyonun belki bire iki buçuk, bire iki, bire bir nokta yetmiş beş gibi oranlara düşmesi işten bile değildir. Çünkü altın bildiğimiz kadarıyla şu anki teknolojiyi de bazı göz önünde bulundurarak sanayide o kadar yoğun bir şekilde tüketilmiyor, kullanılmıyor. Oysa ki gümüşün kullanım alanlarını defaten eski videolarda da bahsetmiştim. Artarak devam ettiği için bu açık ve son beş yıldan beri artan bir şekilde gümüş üretiminin talebi karşılayamadığı seviyeler daha da yukarılara çıkınca haliyle gümüş fiyatları üzerindeki baskı daha da artacak ve bu da gümüş fiyatlarının ister istemez yukarılara doğru çıkmasına vesile olacaktır. Tabi bu sadece e, jeolojik ve endüstriyel kullanım açısından böyle. Bir de bunun dışında dünyanın bozuk olan mali sisteminin de katkılarını da üst üste koyarsak, onun dışında korku endekslerinin yukarıya çıktığını, jeopolitik risklerin had safhaya ulaştığını, yani herkes barut fıçısı gibi bir tane kıvılcım bekliyor. Bir de bunun dışında sistematik, sistematik riskler E, her geçen gün daha da yaklaştığını, yani sistematik riskten neyi kastediyoruz? Şöyle düşünelim. İstanbul'da deprem olacak deniyor. Her geçen dakika biz o depreme daha da yaklaşıyoruz, doğru mu? Ne zaman çıkacağını ben bilemiyorum. Uzmanlar da net işte iki bin bilmem kaçın çarşambasının saat beşinde olacak diye bir rakam telaffuz edemiyorlar. Bir tarih söyleyemiyorlar ama şunu biliyoruz ki İstanbul'da büyük bir deprem olma olasılığı yüksek ve her geçen dakikada biz buna yaklaşıyoruz. Peki bu örneği niye verdim? Çünkü diğer e, beklentilerin de zamanı yaklaşıyor. Nedir diğer beklentiler? Dünyada çok büyük bir volkan patlaması veya güneş patlaması veya çok büyük tsunami depremlerin olması veya çok e, büyük savaş olması veya internet kesintileri veya elektrik kesintileri veya e, karışık salata, ondan biraz bundan biraz veya zaten böyle bir sistem çöküşünü hazırlanıyorlar. Bunun için bir işaret fişeği bekliyorlar. Bir yerden bir volkan patlasa da, bir yerden bir tsunami olsa da, bir yerden bir gök taşı, bir meteor dünyaya vursa da gibi bir olay olsa da biz de bunu körüklesek tam da istediğimiz kıvama getirip bunu bir anda patlatalım diye diken üzerinde bekleniyor diye düşünüyorum. Ki bu eğer olacaksa, ki ben olacağını düşünüyorum. Bunun için de her geçen dakika, her geçen saat, her geçen gün, her geçen hafta buna daha da yaklaşıyoruz. Dolayısıyla atıyorum bu tarih şu andan bir yıl üç ay sonra, sallıyorum tarihi tabii öyle bir rakam yok da, bir yıl üç ay sonra olacaksa her geçen ay bir yıl iki ay, bir yıl bir ay, bir yıl on bir ay, on ay, dokuz ay böyle yaklaşıyoruz. Dolayısıyla buna da hazırlıklı olmak gerektiğini düşünüyorum. Dün yine yabancı kaynaklardan interneti araştırırken gümüşün yeni kullanım alanlarını daha e, keşfettim. Daha doğrusu ben yeni öğrendim. Daha önceden de kullanılıyormuş. Nedir bu? Ekrandan okuyayım size. Sıvı soğutmalı yapay zeka. Yani burada e, yapay zeka ve bunun gibi yüksek teknoloji ürünlerde, bilişim ürünlerinde sıvı soğutma çok önemlidir. E, bildiğiniz üzere e, gümüşün de termal e, kapasitesi yüksek olduğu için, ısı iletkenliği yüksek olduğu için burada kullanılıyor. Mesela ekrandan direkt okuyayım isterseniz. E, saf gümüş oldukça iletkendir. Sıvı soğutma sistemlerinde sızıntı veya damlama durumlarında elektrik bileşenlere zarar verme riski taşır. Genellikle dielektrik, elektrik iletken olmayan sıvılar tercih edilir diyor. Bu gümüş olmaması gerektiğini söylüyor. Korozyon, gümüş bazı sıvılarla reaksiyona girerek korozyona neden olabilir. Bundan dolayı gümüş her durumda kullanılamaz diyor. Ama devamında da bu şeyi ChatGPT'ye sordum.
<coughs> Ancak gümüş bazı özel durumlarda veya bileşenlerde kullanıldığında kullanıldığına dair araştırmalar ve uygulamalar e, mevcuttur. Bununla ilgili ne, ne diyor burada? E, termal macunlar, termal paste, e, işlemci ekran kartı gibi ısı üreten bileşenlere soğutucu blok arasında ısı transferini iyileştirmek için kullanılan termal macunlarda gümüş partikülleri veya bileşenleri kullanılabilir. Yani birçok alanda bunlar e, yani beş on yıl önce böyle bir uygulama yoktu. Ama şu anda gördüğünüz gibi gümüşün teknolojiye bağlı olarak her geçen gün kullanım alanları artıyor. Ha burada böyle binlerce tondan bahsetmiyoruz tabii. Ama e, şey arttıkça, kullanım alanı arttıkça burada da tüketim artıyor. Nasıl yani? Yani yapay zekaya sorduğumda elektrikli arabalarda, şu an günümüzde kullanılan elektrikli arabalarda her bir elektrikli arabada yirmi gramla seksen gram arasında modeline göre, tipine göre, batarya kapasitesine göre vesaire e, gümüş kullanılmaktadır. yirmi gramla seksen gram arası. Peki ama e, Samsung'un geliştirmiş olduğu yeni bir batarya paketi var. Tam şu anda seri üretime geçilmedi. Burada o batarya her bir araba için kullanılacak batarya setinde yaklaşık bir kilo gibi gümüş kullanılması hedefleniyor. Sebep yani niye gümüş çok ağır, rengi işte grimsi olduğu için falan değil. En iyi elektrik ileten metal olduğundan dolayı. Bunun gibi birçok kullanım alanları ve bildiğiniz gibi günümüzün teknolojileri elektronik çağındayız, dijital çağındayız ve e, bu tür şeylerin yapay zeka çağındayız. Ve bunların hepsi de elektronik tabanlı e, teknolojiler. Ve elektronikte de bildiğiniz gibi elektrik iletkenliği son derece önemli. E madem önemli, performans da çok çok önemli. Ne yapılması lazım? Elektriği en iyi ileten materyallerin seçilmesi lazım. Bunun da bir numarası nedir? Gümüştür. Ve bu gümüş fiziksel olarak kullanılmak zorundadır. Öyle E T F'lerde, türev piyasalarında kağıt gümüş, banka gümüş olmaz. Fiziki. Mecbur onu lehimlerde, kaynaklarda, bataryalarda, pillerde vesaire daha onlarca e, teknolojik alanlarda bu kullanılıyor. Ve bu teknolojik alanlar geliştikçe, bunlar olan talep, rağbet arttıkça haliyle gümüş talebi de artıyor. Ve son beş yıldır açık var. Yani diyelim ki bir milyar ons gümüş üretiliyor yılda ama e, zink veya çinko madeninden veya bakır madeninden ağırlıklı olarak bu ikisinden geliyor. yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beş gibi. Geri kalan yüzde elli ise <clears throat> geri dönüşümden, altın üretiminden, altın madeni ve bizzat gümüşün kendi gümüş madenlerinden oluşuyor. Peki işte bundan aşağı yukarı yıllık bir milyar ons gümüş üretilebiliyor. Ama işte son beş yılı geriye gidersek iki bin yirmi yılında bir milyar elli milyon ons tüketildi. Yani elli milyon ons açık verdi. Bunu eski yıllarda üretmiş oldukları stoklarla karşıladılar. iki bin yirmi bire gelince bu işte bir milyar yüz milyon oldu. iki bin yirmi ikiye gelince bir milyar yüz elli oldu. iki bin yirmi üçe gelince bir milyar iki yüz iki yüz elli bin oldu. iki yüz elli milyon oldu. İşte iki bin yirmi dörde gelince bir milyar üç yüz elli, bir milyar dört yüz milyon onsa çıktı. bir nokta dört milyar onsa çıktı. iki bin yirmi beşin tahminleri ise bir buçuk milyar ons tüketim gibi bir e, değer ortaya çıkıyor. Projeksiyonlar böyle. Ne demek bu? Yani sen bir milyar ons üretiyorsun, bir buçuk milyar ons tüketiyorsun. E bu beş yüz milyon ons nereden bulacaksın? Hani eskiden elli milyon, yüz milyon, yüz elli milyon, iki yüz milyon açık vardı. Önceki yıllardan sen bunu telafi ettin. İyi de stokların da eridi. E şimdi ne yapacaksın? iki bin yirmi beşi nasıl kapatacaksın? Hele iki bin yirmi altıyı hiç düşünmek bile istemiyorum. Onu nasıl kapatacaksın? Çünkü bu teknolojiler daha da artıyor. Ve bazı kritik yerlerde gümüş kullanılması zorunludur. Yani örnek veriyorum. Ee, basit bir cihazda elektriği bir yerden bir yere ileteceksiniz. Bunun için kalkıp da gümüş kullanılmanın bir alemi yok. Çünkü daha zahmetli, daha pahalı, daha masraflı vesaire. Bunun yerine bakır çok rahat kullanabilirsiniz. Ama kritik derecede önemli olan alanlarda, cihazlarda, sektörlerde ise üçe beşe bakmaksızın en iyisi neyse onu kullanmak zorundasınız. Örnek veriyorum. Mesela dijital saatler var. Yani burada kullanılan gümüş gram değil, miligram seviyesinde. Yani gramın çok daha altında. Ama yılda elli milyon, yüz milyon, üç yüz milyon, beş yüz milyon saat üretiyorsan o miligramları çarpı beş yüz milyonla çarparsan çok büyük bir yükün çıkar. Bunun gibi birçok elektronik cihaz var. İşte Bluetooth kulaklıktan tutun. Elektronikle ilgili ne varsa hemen hemen hepsinde gümüş kullanılabiliyor. Çünkü en iyi elektrik iletkeni. Bir de bunun dışında mesela çok kritik alanlar var. O da savunma sanayi. Radarlar. Mesela burada yazıyor mesela. Ne diyor?
Ee, bir yerde okudum şurada. Soğutma blokları, işte sıvı şeyler, e, bakayım. E, tıbbi, askeri, askeri ve savunma uygulamaları, radar sistemleri, elektronik harp sistemleri ve yüksek performanslı askeri bilgisayarda e, zorlu koşullarda bile güvenilir performans için sıvı soğutmadan faydalanır. Bu sıvı soğutmanın içinde de gümüş kullanılıyor. Çünkü termal e, iletkenliği dünyanın en iyi metallerinden biridir. E, gibi tıbbi cihazlarda, M R cihazlarında, X ışını cihazlarında, bazı e, diyona, diyona, diagnostik ekipmanlar gibi hassas tıbbi cihazlarda istikrarlı çalışma sıcaklıklarını korumak için sıvı soğutma kullanılır. Sıvı soğutmada da e, gümüş kullanılıyormuş. Bunu da yeni öğrendim arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim. E, ez cümle nihayet olarak şuna gelmeye çalışıyoruz. Günümüzün tekniği, ha nanopartiküller vardı, pardon, onu da atladım, onu da söyleyeyim. Hazır çünkü bu da aklımdaydı. <coughs> Pardon, neredeydi bu? Nano, nano, nano. Ee, elektronik okudum şurada da işte, ha, nanoteller ve nanopartiküller araştırma düzeyinde gümüş nanoteller ve nanopartiküllerinin ısı transferini arttırmak için özel soğutma sıvılarına veya kaplamalara eklenebildiği düşünülmektedir. Bu tür uygulamalar genellikle deneysel ve ticari olmaktan uzaktır. Dolayısıyla e, bu tür yeni teknolojilerde de e, gümüş kullanımı artıyor. Dolayısıyla e, arz talebi karşılayamıyor. Makas iyice açılıyor. Bir noktada patlama olacak. Buna ben eminim bir. İkincisi bozuk mali düzen çatır diyor. Bunun ayak seslerine değil artık bizzat kendi sesini duyuyorsunuz. Üç, jeopolitik riskler artıyor. Savaş çıkma ihtimali, her yerden bir patlak var. Dördüncüsü büyük reset dedikleri Great Reset, büyük sıfırlama. Bunun peşindeler ve bunun içinde işte bir bahane arıyorlar gibi geliyor. Beşincisi küreselcilerle ulusalcılar arasında kavga devam ediyor. Bunların hepsinin bileşkesini üst üste koyduğumuz zaman gümüşün nerelere gidebileceğini az çok öngörebiliyoruz. Dediğim gibi zaman ve miktar. Yani hangi zamanda ons gümüşün kaç dolara çıkabileceğini net olarak bilme şansımız dünyada kimsede olduğunu düşünmüyorum. Ha, sistemi kuranlar, ekranları kontrol edenler, yapay zekayı ellerinde tutanlar, sizin gibi kullananlar, benim gibi kullananlar değil, bunu yazanlar, Bunu algoritmasını çizenler, bunlar bilebilir. Ama siz, ben vesaire biz bilemeyiz. Ama bunun geleceğini de okumak için kahin olmaya, müneccim olmaya, çok e, bu ekranların arkasını görebilmeye gerektiğini düşünmüyorum. Dolayısıyla ben istikrarlı bir şekilde elime geçen her türlü parayı miktar, şey fiyatına bakmaksızın, fiyatına bakmaksızın miktarı arttırmak için gayret gösteriyorum. Bunda da günün sonunda deadline, yani son olarak en geç otuz bir Aralık iki bin yirmi altı tarihini işaret etmiştim. O tarihe kadar muhakkak kendi kişisel öngörüm fiziki gümüşün minimum yüz dolar ve üzerine çıkacağını bu tarihe kadar, bu tarih yani bugünden otuz bir Aralık iki bin yirmi altıya kadar ki herhangi bir tarihte bunu görürsek zaten mütemadiyen video çekmeye devam ediyorum. Her gün olmasa bile profesyonel bir YouTuber olmadığımı zaten defaten izah etmiştim. Buna göre pozisyonumu alıyorum ve böyle bir durum olduğu zaman eş zamanlı, eş güdümlü olarak da mali sistemin çok büyük yaralar alacağını, hasar göreceğini, çökeceğini, yıkılacağını, artık hangi seviyede olacağını bilemiyorum ama çok büyük bir sıkıntı oluşacağını, insanların bu beş para etmez itibari kağıt banknot sisteminden nefret edip uzaklaşacağını, devletlerin ve merkez bankalarının buna karşılık e, dijital e, para birimlerini çıkarmaya çalışacaklarını, Merkez Bankası dijital e, banknotları, e, Central Bank Digital Currency dedikleri, bunlara ağırlık vermeye çalışacaklarını, ama zaten şu andaki sistemden insanların dili yandığı için bu sistemi de kolay kolay benimseme yoluna gideceklerini düşünmüyorum. Amerika'da e, son bir iki gündür, üç gündür patlayan e, olayları herhalde medyadan, internetten vesaire televizyonlardan görmüşsünüzdür, takip etmişsinizdir. Bunlar da e, jeopolitik gerilimlerin ayak sesleri. Yani bir yerden diyorum ya, bir yerden bir düğmeye basılacak. Bir şey bekleniyor. Ya şu bir güneş tutulması mı olsun? Bir denizler mi taşsın? Bir işte güneş patlaması mı olsun? Bir volkan mı patlasın? İşte bir ne bileyim bir deprem mi olsun? Bir şeyler mi olsun? İşte bunlar olunca interneti keselim, elektriği keselim. O oldu diyelim, sebep de bu. Aa falan gelmiş gitti derken burada işi kotarmaya çalışacaklarını düşünüyorum. Tabi burada da herkesin uyanık olması lazım. Bunun bir plan çerçevesinde olduğunu düşünmek lazım. Bu oyuna gelmemek lazım. Kendimizi sağlam değerlerle e, korumaya, sevdiklerimizi, çevremizi, akrabalarımızı, arkadaşlarımızı, komşularımızı sağlam değerlerle korumamız gerektiği kanaatindeyim, düşüncesindeyim. Tekrarlıyorum, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Finansal okuryazarlık bilincinizi arttırmak için bu videoları çekiyorum. Ben kendimle bizzat ne yaptığımı defaten her videoda açıklamaya çalışıyorum. Benim tek yatırımım var. O da fiziki gümüş. Başka da herhangi bir yatırıma kanalize olmuyorum. Son beş yıldan beri en azından böyle ve bundan sonra da böyle devam edecek. Ta ki hedeflediğim e, fiziki gümüşün bir onsunun yüz dolar ve üzerine çıktığı zaman hepsi değil, belli bir miktarını bozdurup bununla eğer devalüasyon da olursa, çünkü biri olup biri olmadan bir işe yaramaz. İkisinin olması lazım. Temenni ediyorum ki gümüş fiyatları devalüasyon olmadan önce patlar. Elimde hazır e, bir değer olur. <coughs> Üzerine, pardon, üzerine bir de devalüasyon olursa çarpan etkisi olur. E, katlaya katlaya gider. Ha bir de bunun dışında ekonomik çöküş de olursa o da üçüncü çarpan olur. E, yani ne olur? Gayrimenkul fiyatları T L bazında aşağı iner. Devalüasyon olunca dolar bazında da aşağı iner. E, gümüşün fiziksel gümüşün ons fiyatı dolar bazında da patlarsa bu da üçüncü olur. Yani üç çarpanlı olur. Diyelim her biri üç kat, üç kat, üç kat oldu. üç kere üç dokuz çarpı üç yirmi yedi. Tabi yirmi yedi kat olmasını beklemiyorum da şöyle düşünelim. Bugün bir milyon T L olan bir gayrimenkulün fiyatının dokuz yüz sekiz yüz elli o civara düşmesini bekliyorum. Artı doların, dolar T L kotasyonunun öyle otuz dokuz kırk değil de minimum yetmiş. Çünkü iki buçuk litre Coca-Cola endeksi var. Ama böyle bir ani şokta bu yetmişin de daha üzerine yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz daha fazla da olabilir. Böyle bir çıkışın olacağını düşünüyorum. E, fiziksel gümüşün de onsun yüz doların üzerine çıktığını düşünürsek, işte bunlar hepsi tevafuk olup da üst üste kesişirse o zaman yani çift kaymaklı ekmek kadayıfı olur benim açımdan. Ya sen ne kadar nasıl diyeyim gaddar bir adamsın. İnsanlar perişan olacak böyle bir durumda. Doğru. İnsanlık perişan olacak. Ama herkes kendi seçimlerini yaşar. Bu bozuk mali, finansal sistemi e, kurulurken hiçbiriniz ses çıkardınız mı? Yok. Türkiye'de özellikle İstanbul'da ve büyük şehirlerde gayrimenkul fiyatlarının Paris'ten, Londra'dan, Manchester'dan, Berlin'den, Hong Kong'dan, Miami'den, Vietnam, Hong Kong'dan, Nice'den, Marsilya'dan vesaire, Milano'dan, Roma'dan daha pahalı olduğu zaman sesinizi çıkardınız mı? Yok. E peki şimdi tersine gidince bundan faydalanacak diye niye beni eleştiriyorsunuz?
Çünkü bu bir yanlış. Yanlış her zaman doğruya doğru evrilir. Bunun zamanlamasını ben bilemiyorum ama evrilir. E ben de bunu bekliyorum. Yani kusura bakmayın, şu anda yüz milyonum da olsa gidip bu fiyatlarla İstanbul'dan gayrimenkul almam. Kusura bakmayın. Yani ben parayı zor kazanıyorum. Öyle sokakta böyle paralar var da onları süpürüp de çuvalıma atmıyorum. Veya herhangi bir çöp tenekesini karıştırıp aa balya balya para varmış deyip, banknot varmış deyip de çantama atmıyorum, heybeme atmıyorum. Böyle bir kazanç durumum yok. Dolayısıyla harcarken de temkinli olmak durumundayım. Bunda da yadırganacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Onun dışında size verebileceğim tavsiyeler muhakkak ve muhakkak ve bir daha muhakkak tasarruf yapın arkadaşlar. Ve tasarrufunu da birikime çevirin. Ve birikimi de sağlam değerlerde, risksiz değerlerde, artık risksiz değer sizin için hangisi teşkil ediyorsa ona kanalize etmenizi öneriyorum. Ne alacağınızı söyleyemem. Hisse senedi mi alırsınız? Fiziki altın mı alırsınız? Banka altını mı alırsınız? Fiziki gümüş mü alırsınız? Banka gümüşü mü alırsınız? Hisse senedi mi? Ne bileyim, yatırım fonlarına mı gidersiniz? Gayrimenkul mü alırsınız? Bilemiyorum. Ben kendi yaptığımı söylüyorum. Ben sadece ve sadece ve sadece fiziki gümüş yatırımı yapıyorum. Sizin ne yapacağınız tamamen sizin gelirinize, beklentinize, risk iştahınıza alakalı olduğu için bu seçimi kendiniz yapacaksınız. Ama tasarruf muhakkak herkesin her şekilde yapması lazım. Bunu bir yaşam biçimi, yaşam felsefesi olarak e, benimsemenizi tavsiye ediyorum. E, ondan sonra rica ediyorum eski videolarımı. Çünkü her konuya, her videoda A'dan Z'ye baştan sona kadar değinebilecek bir vaktimiz, bir imkanımız yok. Dikkat ederseniz çok seri konuşmaya çalışıyorum. Olabildiğince fazla bilgiyi her videoda sizlere sunmaya gayret gösteriyorum. Dolayısıyla eski videolarımı izlemenizi istirham ediyorum. Beğenirseniz çevrenize, sevdiklerinize, komşularınıza, akrabalarınıza, arkadaşlarınızla da paylaşmanızı istirham ediyorum. Bugünlük de bu kadar diyelim. Umarım faydalı olmuştur. E, iddiamın peşindeyim ve bu iddiamı da sizlerle beraber e, nasıl adım adım gerçekleştirdiğimi paylaşmaya gayret göstereceğim. Zaten siz de ekranlara e, açıp e, tahmin ederim. Bakıyorsunuzdur altın ne oldu, gümüş ne oldu, borsa ne oldu, petrol ne oldu, faiz ne durumda vesaire gibilerinden. Bakalım ben iddiamda e, Müspet ve doğru şekilde yüzümüzü, yüzümü ağartarak karşınıza çıkacak mıyım? En geç otuz bir Aralık iki bin yirmi altıya kadar. Muhtemelen daha önce olacak ama en geç o tarih diyelim. Ve yüz doların da üzerine çıkacağını düşünüyorum ama temkinli olmakta fayda var. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize çok iyi davranın. Ee, sağlığınıza çok dikkat edin. Ee, umarım e, bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.